Tüm dünyayı etkisi altına alan ölümcül koronavirüs salgını ile en başından bu yana etkin bir mücadele koyan hem mesai arkadaşlarına moral vermek için hem de bu kapsamda yurt genelinde çalışmalarını sürdüren temizlik görevlilerine destek olmak için bir klip hazırladı. Bodrum Belediyesi sosyal medya hesaplarından paylaşılan klip kısa sürede yüzlerce kişi tarafından paylaşılırken binlerce kişi tarafından da izlendi. Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü personeli tarafından oluşturulan orkestra, müzik öğretmeni Turgay Kutlu öncülüğünde Erkin Koray'ın Çöpçüler isimli şarkısı seslendirildi.
Yana şansım yok, ağlıyorum.
Tamamı Temizlik İşleri Müdürlüğü çalışanlarından oluşan orkestrada bağlama ev vokalde Birol Aydemir, gitarda Yılmaz Can Saat, kemanda Dündar Ayata, bateride Vedat Akça ve darbukalarda ise İsmail Karataş ile Mehmet Tuluk da oluştu.
Sordum bulan yok, aşkımı
Mesaiden arta kalan zamanlarda bir araya gelen orkestra, şarkılarının orijinalindeki kör olası çöpçüler aşkımı süpürmüşler yerine sağ olsun şu çöpçüler koronayı süpürmüşler şeklinde söylediler.
kaybetmedim. Sağ olsun şu çöpçüler, koronayı süpürmüşler. Dün gece çok ağladım, aradım bulamadım.
Kendilerine Grup Çöpçüler diyen ekibin seslendirdiği şarkıya bir de klip çekildi. Klipte orkestraya 150 kişilik temizlik işlerinden oluşan koro eşlik etti.
Sokaklarda ne ararsın? Beni kimden sorarsın? Sokaklarda ne ararsın? Beni kimden sorarsın? Ben düştüm aşk ateşine, sen de düşme yanarsın. Düşmüşüm aşk ateşine, sen de düşme yanarsın. Dün gece çok ağladım, aradım bulamadım. Dün gece çok ağladım, aradım bulamadım.
Sağ olsun şu çöpçüler, koronayı süpürmüşler. Sağ olsun şu çöpçüler, koronayı süpürmüşler.